Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler diyorum. Bugün sizlerle beraber waffle nasıl yapılır, waffle'ın püf noktaları nelerdir onları göreceğiz. Ee, ilk önce waffle yapmak için e, gerekli malzemeleri sayayım ben size. altı yüz elli gram un, iki yüz elli gram tereyağı, dört tane yumurta, e, orta boy olursa iyi olur. bir litre süt, bir, e, bir tane soda, bir su bardağı toz şeker, bir adet kabartma tozu, bir adet vanilya, bir çay kaşığı tuz. Gerekli olan malzemelerimiz bunlar. Ee, ilk önce hamurumuza başlarken iki yüz elli gram tereyağını, orijinal tereyağı olmasına dikkat ederseniz daha iyi olur, daha lezzetli olur. iki yüz elli gram tereyağını yanmadan eritiyoruz. İlk önce tereyağımızı yanmadan eritiyoruz. Tam sıvı, e, sıvı bir yağ olacak. Yanmayacak. Erimesini bekliyoruz. Tereyağımız eridi. E, bu hale geldikten sonra kendisini soğumaya bırakıyoruz. Tereyağımızı soğumaya bıraktık. Şimdi diğer işlemlerimize geçelim. dört tane yumurtanın sarısını beyazını ayırıyoruz.
Dört tane yumurtanın sarısını beyazını ayırıyoruz. Sarısının içine gitmediğine dikkat edin lütfen. Sarısını farklı bir kaba bırakıyoruz. Dört yumurtayı da aynı işlemi yapıyoruz.
Şimdi e, dört tane yumurtanın sarısını beyazını ayırdık. E, yumurtanın sarı olan kısmını e, bir bardak toz şekerle karıştıracağız. Yumurtanın sarılığını ilk önce çırpıyoruz. Yavaşça. Kendi içine karışsın. Şimdi, şimdi içine bir bardak şeker ilave ediyoruz. Toz şeker. Şimdi tekrardan karıştırıyoruz birbirine. Ee, şimdi e, şekeri ve yumurtayı karıştırdığımız kabın içerisine bir litre süt döküyoruz. Sütümüzü de ilave ediyoruz bir litre.
Şimdi e, sütümüzü, şekerimizi, yumurtanın sarısını karıştırıyoruz. Şekerin iyice ezilmesine dikkat edin lütfen. Şeker kalmasın. İyice sıvıya karışsın. Sütümüzü, yumurtamızı ve şekerimizi karıştırdık. E, şekerimizi iyice erittik. Şimdi içine altı yüz elli gram un ilave ediyoruz. Sütümüz bu esnada iyice köpürdü. Unumuzu ilave ettikten sonra iyice karıştırıyoruz. Karışımımız aynı krep kıvamında olacak. İyice karıştırıyoruz. Hamurumuzun içine bir adet kabartma tozu ilave ediyoruz. Ve tekrardan karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi hamurumuzun kıvamına bakınız. Şimdi içerisine bir adet e, vanilya ilave ediyoruz. Vanilyamızı da ilave ediyorum. Şimdi tekrardan karıştırıyoruz.
Vanilini ve kabartma tozunu ilave ettiğimiz hamurumuzun içine bir adet soda ilave ediyoruz. Ve tekrardan karıştırıyoruz. İyice karışıp kıvam almasını bekliyoruz. Ve şimdi tereyağımızı ilave edeceğiz. Şimdi e, sodamızı da iyice karıştırdıktan sonra soğuyan tereyağımızı içine ilave ediyoruz. Tereyağımızı ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Tereyağını iyice içine yediriyoruz. Karışımımızı iyice karıştırdıktan sonra yarım saat dinlenmeye alacağız. İlk başta ayırdığımız yumurtanın beyazına bir kaşık, bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Şimdi e, bunu köpürünceye kadar, e, krema gibi oluncaya kadar karıştırıyorum. En önemli püf noktası bu işin. Yumurtanın herhangi bir sıvıya temas etmemesi lazım, yoksa köpürmez. on dakika boyunca bu karışımımızı karıştırıyoruz. En önemli püf noktası bu. on dakika boyunca karıştırdığımız yumurtanın beyazının böyle kremamsı bir hale aldığını göreceksiniz. Ee, su değdirmemeye dikkat edin. Su değince böyle kö-, e, kabarmıyor, köpürmüyor. Şimdi bunu hazırlamış olduğumuz, e, hamurun kıvamının içine boşaltacağız. Şimdi hazırlamış olduğumuz kremayı görüyorsunuz aynı. Bunu karışımımızın içine boşaltıyoruz. Ve içine kaybolmasını bekleyeceğiz. İyice sıyırın.
İyice içinde kaybediyoruz yumurtanın beyazını, iyice karıştırıyoruz. Burada herhangi bir metale değmemesine dikkat edin lütfen. Tahta kaşığınız veya plastik kaşığınız varsa bununla karıştırırsanız daha iyi olur. Gördüğünüz gibi yumurtanın beyazı içinde kayboldu. Hamurumuzun kıvamına bakın isterseniz. Aynı bir krep hamuru gibi. E, hamurumuzu e, yarım saat dinlenmeye bırakacağız buzdolabında. Ondan sonra e, pişirme işlemini gerçekleştireceğiz. Evet, şimdi e, meyvelerimizi doğruyoruz hamurumuz beklerken. Meyvelerimizin hepsini soyuyoruz. Daha hızlı olması için. İstediğiniz meyveyi koyabilirsiniz. Biz muz, kivi, çilek, ananas tercih ettik. Evet, şimdi ananasımızı keseceğiz. Ananasımızı kesmenin bazı yöntemleri var. Ben ilk önce kafasını kesiyorum. Ondan sonra ortadan ikiye bölüyorum. Ortadan ikiye böldüm ananasımı. Sonra tekrardan böldüm. Böyle parçaya ayırıyorum. Ayırdım parçaya ananası ilk önce normal elma dilimler gibi. Sonra ortasını alıyorum. Şu kısma dikkat ederseniz bu kısmı sert olduğu için bu kısmı yenmez. Bu kısmı da kesiyoruz. Sonra tek tek ananasımızı kesiyoruz. Evet, e, kivilerimizi de doğruyoruz. Soyduk önce. Kivilerimizi doğradıktan sonra çileklerimizi doğrayacağız. Hemen onları da doğrayalım. Şu kafa kısımlarını alıyoruz. Çileklerin daha güzel gözükmesi için ben yanlamasına doğrama yapıyorum. E, bu arada e, waffle makinemizi iki yüz derece sıcaklığa. Evet, şimdi ısınan makinemizi hamurumuzu döküyoruz. Ortasına döktükten sonra kendisi yayılıyor zaten.
Fazla dökülmesi önemli değil. Dışarıya ayıracak. Köpük köpük olduktan sonra makinemizi kapatıyoruz. Tamam. Evet. Havalan hamurumuzu çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi. Hamurumuz gayet dışı çıtır, içi yumuşacık. Çıkan hamurumuz gördüğünüz gibi kalınlığı, dışı çıtır, içi yumuşacık. Çikolatamızı sürüyoruz üstüne. Çikolata tercihi size kalmış. Evet, gördüğünüz gibi çikolatamızı hamurumuza sürdük. Tabağımızın üstüne koyuyoruz. İsteğe bağlı muz koyuyoruz içerisine. Şöyle dizeyim. Kendimiz yiyeceğimiz için eldiven kullanmıyorum. Şöyle muzlarımı dizdim. Muzlarımızı koyduk. Ondan sonra kivilerimi koyuyorum. Kivilerimi koyduktan sonra ananaslarımı ortaya koyuyorum. Şimdi sıra çileklerime geldi. Tamamdır. Şimdi e, isteğe bağlı olarak ben biraz çakıl taşı atacağım. Biraz damla çikolata. Evet, son olarak çikolata sosum. Ve üzerine süsleme olarak antep fıstığı ilave ediyorum. Ve fındık ilave ediyorum üzerine. Afiyet olsun efendim. Şimdiden. Tabağımızın görseli bu şekilde. Afiyet olsun hepinize. Şimdiden iyi günler ve sağlıklı günler diliyorum.